Nasıl olmuş? İstediğin gibi olmuş mu Turgut?
Biraz fazla olmamış mı Çetin Bey? Hı? Bu kadar mübalağa inandırıcı olur mu ya?
Halk sever mübalağayı. Kahramanları sever.
Beyefendi gelmeyecek mi?
Beyler,
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
hoş bulduk. Kabinede yokum, sen bana hala bakanım diyorsun Çetin.
Ama siz istirahat etmek istediğiniz için öyle oldu. Önümüzdeki seçimlerde bir bakarsınız önce genel başkan sonra başbakan olursunuz. Buyurun buyurun.
Turgut, sıkıntıların halloldu mu?
Elimizden geleni yapıyoruz Sayın Bakanım.
İş konuşmadan önce yukarıda kahvelerimizi içelim mi? Hadi kızım.
Bu sık sık buluşmalar fazlaca vaktimi alıyor Çetin.
Buyurun. Peki ne oldu şimdi bu şiş Kazım sıkıntısı?
Halledildi.
Ha iyi iyi hala. Yalnız Turgut'cum şimdi şiş Kazım'ı yok ettin ama kaç adamı var bunun? 10, 20. Hepsini ortadan kaldıracak mısın? Ya, tabii ki adamlara üzülmüyorum ama yani işin dikkat çekmesinden imtina ediyorum.
Feride ipin ucunu yakaladı, sonunu getirecek. Ben sana söylemiştim savcı bey. Kızım inatçıdır, bu davayı ona vermeyelim. Şimdi olaya vakıf olalım derken müdahil bile olamıyoruz.
Haklısınız beyler. Mamafih benim de düşündüklerim var. Evet. Feride ve içişlerinden olan o adam ensemizde. Ama ne vasıtasıyla? Başsavcı cinayeti. Dosya kapanırsa İçişleri rahatlar. Feride kendine başka bir meşgale bulur. Biz de eski günlerimize döneriz.
Peki nasıl olacak bu iş Turgut'cum?
Hı. Cezaevindeki bir adamı öldürmenin tek yolu dar ağacı değil. Kim hurdaya gider? Bir kavgada bıçaklanır. İntihar eder.
Yani şimdi sen Nazif Kara'yı öldürelim mi diyorsun?
Evet. Nazif Kara ölür, bu dava biter.